Başkanım, Sayın Vali ve Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ziyareti vardı. Turistik yerler gezildi. Neler söylemek istersiniz?
Evet, e, Sayın Valimize ve Büyükşehir Belediye Başkanımıza bir kez daha teşekkür ediyorum güzel ilçemizi ziyaret ettikleri için. Ee, tabii ki onlar geldiğinde hiçbir zaman boş olmuyor. Ee, bir yatırım sözü alarak gidiyorlar. Ki bu sefer sözde kalmadı. İşte iki üç gün oldu belki ziyaret edeli ama şu anda yatırımlar hemen başladı. Onların talimatlarıyla. Ee, en önemli sürpriz denilecek e, Bünyan halkının, daha doğrusu bütün şehrin beklemiş olduğu Sultan Hanım'ızın Kaytur'a e, bir Kaytur aracılığıyla işletmeciliğe dönük insanlara e, restoran şeklinde, işte e, kahvaltı şeklinde e, insanlar oraya çekebilecek bir hale dönüşmesinin talimatını verdiler ki bugün e, başladı. Yine yukarıda e, özellikle Çağlayan İlkokulumuzun kadın kooperatifleri, Vali Bey'in talimatıyla yapmış olduğumuz, kadın kurmuş olduğumuz kadın kooperatiflerinin çalışma ortamı hazırlandı. Eski bir tarihi Çağlayan okulumuz vardı ki Kayabaşı'ndaydı. E, buradan başlayarak güzel bir e, destinasyon hazırlıyoruz. E, inşallah bu Kayabaşı'nda da e, seyir terası şeklinde bir e, yatırım yapacağız. Özellikle Çağlayan Okulu'nun restoresinden sonra e, Bünyan halkı da daha güzel e, ikinci bir mesire alanımızın, Pınarbaşı gibi mesire alanımızın devamını, misafirlerimiz geldiğinde onlara izlettirebilecekleri bir alan oluşturacağız inşallah.